Mansur! Of Mansur, çık artık şuradan.
Çıkamam. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Beş sene boyunca hiçbir şey yapmadım.
Bunda utanacak bir şey yok ki.
Ne demek yok? Ben belediye başkanıyım.
<laughs> Tabii sen C H P'de yenisin. Diğerleri çalışıyor mu zannettin?
Nasıl yani?
Antalya, İzmir, İstanbul, onlar da çalışmadı.
Doğru.
Ah, ah. Senin P R öğrenmen gerekiyor. Hem de bu işin ustasından.
Ee?
Çabuk olun, çabuk! Hı.
Mansur ben. Neredesin?
Çalışıyorum.
Sana ihtiyacım var. Hemen gel. Nasıl yapıyorsun bunu? Yani hiç çalışmadan çalışıyorsun gibi yapmayı.
Hı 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 hı. Kelimelerle oynuyorum.
Nasıl?
Bak şimdi. İstanbul dünyada aynı anda en çok metro yapılan şehir.
Ama bakanlık yapıyor çoğunu.
Kötülük bu, kıskançlık, kötü bir akıl.
Özür dilerim.
Hı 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 hı. Sana taktik öğretiyorum. Eleştiri olduğunda böyle yapacaksın.
Ha, şimdi anladım.
Bu beceremeyecek bence. Ya çok çalışacaksın ya da laf cambazı olacaksın. İkisi de yoksa <laughs> kaybedersin.
Size yazıklar olsun. Kötü bir şey söylüyorum. Niye alkışlıyorsunuz?
Ee, pardon, alışkanlık.
Ekrem altı üstü sekiz kilometre metro yapmış, ballandıra ballandıra anlatıyor. Biz,
Ee, sıfır.
biz sıfır kilometreyi anlatamıyoruz. Ha? Hiç mi yapmadık?
I-ı.
Sıfır kilometre metro, yani hiç kullanılmamış gibi olumlu bir tınısı var. İlana koysan illa arayan olur mesela.
Tamam, göreviniz bu. Bana öyle söylemler hazırlayın ki yapmadığım her icraat bana puan olarak dönsün. Bulun bana o fikri.
Ankara'daki trafik çilesi malum. elli sekiz kilometre sözü verip sıfır kilometre metro yaptınız.
<laughs> Bakın, metro dediğiniz demir yığını bir şey. Bir belediye başkanı olarak benim işim insan. Bir semtimizde gençler otobüs durağı istiyorlardı. Yokmuş. Kendi kendime dedim ki Mansur sen bunu yaparsın dedim.
Hı hı.
Gittim bu gençler için bir otobüs durağı yaptırdım. Üstü kapalı böyle, yanları açık. Niye? Gelen otobüsü görebilsinler diye. Şimdi o gençler durakta otobüs bekliyorlar. Bu aralar gelmiyor ama çözeceğiz onu da. Bunlar hallolur. İşte benim belediye başkanlık anlayışım bu. Metroymuş, şuymuş, buymuş. Bir belediye başkanı önce insana dokunmalı.
<laughs> İnanamıyorum. Ne kadar harika bir belediye başkanısınız.
Ben de böyleyim işte. <laughs>